Kanka, olamaz. Bu bizim düşmanımız. Benden kurtulabileceğinizi mi sanıyorsunuz? Ha ha, evrene geçiş yapamayacaksınız. Ha, ha. Öyle mi düşünüyorsun? Ne oluyor lan bana? Hayır, hayır, bana bir şeyler oluyor. Kanka, bunu yaptığına inanamıyorum. Oh, oh, oh. Aa, ah, ah, bana bir şeyler oluyor, bana bir şeyler oluyor. Aa. Hatta sana bunu da yapacağım. Aa, ben çok güçlüyüm. Çok güçlü özelliklerim var. Aa, yok edeceğim seni. Aa, yok ol, yok ol. Bunu nasıl yaptın lan sen? Meslek sırrı kardeşim. Meslek sırrı. Bunun gibi düşün. Oo, çok güzel oldu lan. Kendimi çok güçlü hissediyorum. Hey, sizi ele geçirmeye geldik. Hey, sizi ele geçirmeye geldik. Demek öyle ha. Demek öyle ha. Demek öyle ha. Ah. Ta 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 ta. Artık.
Güzel. Allah. Acaba burayı silebilir miyim? Şu. Kanka asıl sen silahıma bak. Merhaba. Merhaba. Sizi öldüreceğiz. Asıl ben seni öldüreceğim. Kanka bana vurma. Beni vurma. Ayaklarından vuracağım seni. Ayaklarından, ayaklarından, ayaklarından. Kanka istersen ben su alayım. Aa, dur. Dur. Güzel. Aha, güzel. Aa, beni tanıdınız mı? Dur bu. Bu. Aa, senden intikam alacağım. Hem de çok acı bir şekilde. Öyle mi? Öyle mi sanıyorsun ha? Hmm. Lan sen bunları nasıl yapıyorsun lan? Ulan çok güzel olmuş lan. Çok güzel. Bana da yapsana. Dur lan, bana güç yolla. Bana güç yolla. Bana güç, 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 güç. Tamam, yollayayım. Yolluyorum gücü. Artık çok güçlü oldum. Vallahi güzel. Hadi bu güçleri birilerinde kullanalım. Birilerinde kullanalım.
Lan acaba ben de yapabilir miyim? İlk senden başlayacağım. Güzel oldu lan. Güzel. Hadi Melan gidelim. Kardeşim hadi gidelim. Aa, artık ben de uçabiliyorum. Allah. Çok uzaklara gidelim. Kanka hadi gidelim. <laughs> Gidemezsiniz. Çünkü bu kızı kaçırdım. Kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtarın beni, kurtarın beni. Kurtarın beni. Lütfen. Bu kızın özel güçleri var. Hiç fark etmiyor musun kadın? Aha. Hadi ben seninle bir beraber. Seninle beraber. Aha. Ah. Hadi bakalım şimdi. İşte başlıyoruz. Aa, ne oluyor bana böyle? Hayır, ne oluyor bana böyle? Çok güzel. Hadi birlikte gidelim. Evet, evet. Ay, birlikte gidelim. Bu sefer beni kaçırmamış. O beni. Yanıma bir silah al. Alayım belki kendimi korurum. Tamam. Tamam. Benim. Bundan sonra komutan benim. Endişelenmeyin.
Arabam kaç para eder? Kime güvenilir? Nereye bakalım? Sen hiç kafanı yorma. Arabam.com.
Hiç endişelenmeyin, ben yaparım.
Çübüdü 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 çübüdü. Ha ha. Güzel. Yumrukların güçlüymüş. Hadi, hadi yürüyelim. Ve gidelim dostlar. Hadi bakalım. Bizi ne bekliyor? Bundan sonra öğreneceğiz. Ve